Bu sol yanım bak yine acıyor sol yanımdaki sol yanım mı?
Kim ayarlarınla oynadı bakayım senin? İhsan mı?
Ne yaptınız lan İhsan'la pis herifler?
Boş versen babamı da Asena'yı da.
Selim çekirge gibi zıplıyorsun Selim. Bakalım sonu nereye varacak?
Sen ne zamandan beri bu kızın bekçiliğini üstlendin de sana soruyor ya? Ben
Her bölüm çarpışmayı nasıl başarıyorsunuz arkadaş? Senaristler hop. Biraz fazla klişe be.
sana söylemiştim. Yengen olur demiştim.
İşte bakın bana inanmıyorsunuz. Kesin aralarında bir şey var.
Bak zoruna gitti. Dizinin ilerleyen bölümlerinde en çok başa bela olacak karakter de belli olmuş oldu böylece. Çarşamba, perşembe, çarşamba, perşembe.
Hayırdır, ne oluyor, sen kimsin?
İzin aldın mı koçum?
Neyin izni?
Mahalleye giriş izni.
<laughs> Bu sahnenin sonunda bırak arabayı kaptırmayı, ayakkabıları bile kaptırarak, koşarak kaçması çok olası.
Ne davası bu? Asena'dan falan mı boşanıyorsun yoksa?
Sevgilim. Ben olmasam sen ne yaparsın?
İhsan'a hiç söz yazmıyor musunuz ya? Düşük kastinglerde konuşmazsan elli lira, konuşursan yüz lira derlerdi. Onun hesabını mı yapıyorsunuz?
Senin Serra karısıyla nasıl bir bağlantın olabilir Barbar?
Sen az önce demiyor muydun?
Önceki bölümde sahnelerin ne kadar renkli olduğundan bahsetmiştim. Önceki bölümü izlemeyen arkadaşlar için şuraya bir tane kart bırakayım. Ee, Warner Brothers filmlerinde ya da Türkiye'den örnekle Ezel Akay'ın yönettiği filmlerde oldukça renkli sahneleri bu şekilde görürüz. Ancak dizinin bu bölümünde renklerin oldukça solduğunu da fark ettim.
Sen aslında çok iyi bir insanmışsın. Dünya iyisi birisiymişsin.
Dünya iyisi falan demedim ben bir kere.
Olabilir. Belki bir gün dersin. Nereden biliyorsun?
E siz ders çalışmayacak mıydınız? Bunlar ne zaman ders çalışacaklar?
Sol Yanım yeni bölümüyle Perşembe Star'da.